Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom olacak. İlk YouTube videom için ise iç mekan kolajı nasıl hazırlanır bunu göstermek istiyorum. Öncelikle tabii tasarımınız için, yani iç mekanda oluşturmak istediğiniz kolaj, asıl vermek istediğiniz sonuç ne ise bununla ilgili tefrişlerinizi, mobilyalarınızı, tekstürlerinizi tek bir dosya içerisinde tanımlarsanız eğer, Photoshop üzerine geçtiğinizde bu mekanı oluşturmak sizin için çok daha kolay olacaktır. Ben öncelikle duvarımdan başlıyorum. Duvarım için bir panel seçmiştim. Panelimi dosyaya atıyorum. Photoshop'uma atıyorum. Photoshop'ta Ctrl-T yaparak büyütüp orantılayıp yerleştiriyorum. Zeminim için daha perspektif görüntüsü oluşsun istediğim için alanımı belirliyorum perspektif görünümünde. Daha sonra tekstür yerleştiriyorum. Yani desen tanımlıyorum. Tanımladığım desen üzerinde büyütme, küçültme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Ben bunun için parke belirledim. Parkemin de büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlıyorum orantısal açıdan. Daha sonra opasitesini ben bir tık düşürmek istiyorum. Opasitesini düşürdükten sonra mobilya yerleşimine geçebiliriz artık. Bu arada şu an başında olduğumuz için layer'lar çok rahat anlaşılıyor ama daha sonra tek tek ürün yerleştirdiğimizde, mobilya vesaire yerleştirdiğimizde bu layer'lar birbirine karışacaktır. Öncelikle onları bir düzenlersek sizin işiniz çok daha kolay olacaktır. Şimdi ufak ufak aslında mekanımızı yerleştirmeye ve tanımlamaya başlıyoruz. Koltuğumuzla başladım. Bir üçlü koltuk tercih ettim ben burada. Oran orantı olarak, yani kullanacağınız mobilyalara oran orantı olarak yaklaşırsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Üçlü koltuğumuzdan sonra hemen dosyamın içerisinden halımı getiriyorum. Halımın zaten perspektif görüntüsünde PNG'sini aldığım için sadece büyütüyorum. Doğru konumu bulduktan sonra halımı da yerleştiriyorum. Şimdi berjerlerimi yerleştirmeye başlayacağım. Berjerimi, sağ berjerimi yerleştirdikten sonra sol berjerim için sağ berjerimi kopyalıyorum. Hemen yönünü değiştiriyorum. Konumlandırıyorum ve okeyliyorum.
Bu süreçte layer'larımızın adlarını da düzeltirsek daha sonrası için kolaylık olacaktır. Ben sağ ve sol tarafta pencere olduğunu varsayarak bu kısımlara perde eklemek istiyorum. Siz istemezseniz tercih etmeyebilirsiniz. Zaten aynısını birebirini çıkarmak zorunda da değilsiniz. Tasarım tamamen zevk işidir. Kişinin ruhunu, tasarım anlayışını, fikirlerini, zikirlerini yansıtır aslında. O yüzden ben bunun olduğunu varsayarak buraya perde eklemek istiyorum. Aslında biraz da iç mekana renk katmak istiyorum. Bu nedenle perdelerimi sağa ve sola ekliyorum şimdi. Şimdi sol taraftaki perdemi sağ tarafa kopyalamaya çalışıyorum. Ama kopyalayamıyorum. Tekrar deniyorum. Aslında siz görseli kırpıp, kesip, biçip de kullanabilirsiniz ama ben şu an en hızlı şekilde size nasıl iç mekan kolajı oluşturabileceğinizi göstermeye çalışıyorum. Yani en teferruatsız, en hızlı, en çabuk çözüme götürebilecek yöntemi göstermeye çalışıyorum. Yoksa kesinlikle çok daha farklı yöntemler, yollar, çözümler vardır. Hemen iç mekan için seçtiğim aydınlatmaya gelip doğru bir ortalamayı yakalayarak yerleştiriyorum. Boyut olarak benim gözüme yeterli gözüküyor. O yüzden boyutuyla oynamıyorum. Layer'ımızı da hemen düzeltiyoruz. Artık iç mekan bitkimizi de yerleştirebiliriz. İç mekan bitkimizin layer'ı biraz alt katmanlarda kaldığı için hemen yukarıya çıkartıyoruz. CTRL T Shift ile doğru orantıyı yakalayarak okeyliyoruz. Hemen mekan için seçtiğim lambleri de ekliyorum. Birazcık büyütüyorum. Konumunu belirledikten sonra okeyliyorum.
Seçtiğim orta sehpa için de aynı işlemleri gerçekleştirerek layer'ı bir tık yukarıya taşıyarak, çünkü arka planda kalıyordu. Halının alt kısmında kaldığı için layer'ını yukarı taşıdık, büyüttük, ortaladık ve okeyledik. Mekanımın içerisine bir tablo da yerleştirmek istiyorum panelin tam ortasına. Fakat tablo çok içime sinmedi açıkçası. Bunu iptal edeceğim. Yeni bir şey denemek istiyorum. Hemen temizliyoruz arka planını. Okeyliyoruz. Arka planını temizlediğimiz görseli dosyamızın içerisine çekiyoruz. Döndürüyoruz. Biraz da küçülterek panelin tam ortasına hizalıyoruz. Bu tablo da tam olarak <laughs> içime sindi diyemiyorum. O nedenle sanırım ben tamamen bu PNG olarak çektiğim görselleri kaldıracağım. Panelin tam ortasında, yani görmek istediğim alanı seçerek desen tanımlayacağım. Alanıma yaklaşıyorum, seçiyorum. Panel üzerinde görmek istediğim deseni Photoshop'ta desen olarak tanımlıyorum. İç mekan dosyamın içerisine gelerek seçili alanıma deseni tanımlatıyorum. Büyüklüğüyle, küçüklüğüyle, orantısıyla oynayabilirsiniz. Sağ sol yaparak görmek istediğiniz desenin görmek istediğiniz kısmını ekleyebilirsiniz ve okeyleyebilirsiniz. Ve geriye sadece save yapmak kalıyor arkadaşlar. Tabii biz iç mekanı bu şekilde tanımladık ama yani sizin istediğiniz daha farklı tarzlarda daha farklı görseller elde etmek mümkün. Yöntemi öğrendikten sonra yapacaklarınızın gerçekten sınırı olmuyor. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Şimdilik dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı için abone olmayı unutmayın. Gerisi tamamen sizin hayal gücünüze kalmış aslında. Ben size en hızlı şekilde en hızlı sunumu, çözümü göstermeye çalıştım. Tabii daha farklı efektler verilebilirdi. Daha farklı şeyler yapılabilirdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.